Devirdim yaşadım büyük işler, aldım pastadan büyük dişler. Planlar tıkır işler, kasada kestirdim uzun fişler, fiyata bakmadım. Firar gezen tüm kardeşlerime sakladım, para katladım, sigara patladım, değerli numaraları birbirlerine pasladım.
yüz otuz iki. Tamam yerim biraz.
Vakit nakit, sürttük sempatik, valla biz olunmaz rakip, seçtirdim kurşun metalik.
Kahvaltıya da gidelim çabuk.
Sizin mermiler yorgun ama bizim çocuklar atik. Taktım filik fatek, saate masatı bilmemem garip. İzlendim, sokak sokak memurlardan gizlendim. İzlendim, sokak sokak memurlardan gizlendim. Artık memurlar değil peşimde mavi tikli sürtükler, çünkü kombin pahalı. Bodrum blok fazla iddialı, iş değil konuşacağım miktarı. Delil yetersizliğimden beraat, muhbirler yapardı ihbarı. Ondan yatarım gece rahat, bulunmaz işlerimin ispatı. Manitaya hesap değil verdim avukata vekalet. Taktım bele emanet, annem dedi Allah'a emanet oldum. Kirli ucundan tuttum dedim ki bu para ne lanet.
Elime silah gelmiyor, elime silah gelmiyor.
Yine de koşturdum felaket, anne sen lütfen merak etme.
Tamam.
İzlendim, sokak sokak memurlardan gizlendim. İzlendim, sokak sokak memurlardan gizlendim.
Giremezler de. Arka taraftan çıkabilir misin? Arka taraf.